Bunu söyleyebiliriz. Kurulum firmalarının daha çok güneş sistemi satmasını sağlıyoruz gibi bir söylem olabilir zannediyorum.
Süper. Evet. <laughs> E, güneş enerji santrallerinin daha fazla yaygınlaşması için e, bürokratik işlemleri kısaltıyoruz olabilir belki.
Evet, bu, bu da güzel, bu da güzel, evet. Bu daha güzel hatta Yasemin Hanım. Teşekkür ederim. Bunu kullanayım. <laughs>
Startup dünyasında dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün konum güneş enerjisi. Konuğum solarvis kurucusu Samet Yıldırım. Hoş geldiniz Samet Bey.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederim, siz vakit ayırdınız. Ben teşekkür ediyorum. Hemen başlayalım sohbetimize. Sizinle güneş enerjisinin geleceğini konuşacağız. Bugün dünya kaynaklarının en doğru şekilde kullanılması denildiğinde akla ilk gelen doğal kaynak güneş enerjisi şüphesiz. Aynı zamanda yenilenebilir enerji dediğimiz zaman da yine aklımıza ilk gelen güneş enerjisi oluyor. E, solarvis ne yapıyor Samet Bey? Onu soracağım ama kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz önce?
Tabii ki e, Samet Yıldırım, e, Solarvis'in kurucu ortaklarından biriyim e, ve C E O olarak çalışıyorum Solarvis'te hali hazırda. Elektrik elektronik mühendisiyim. iki bin on dokuz yılında ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğinden mezun oldum. Takiben zaten iki bin on dokuz yılında Solarvis'i kurduk. E, bu şekilde özetleyeyim kendimi.
Evet, şimdi Solarvis'in ne yaptığını e, anlayacağız ama e, bir küçük bir tanıtım filmimiz var. Onu verelim. Onun arkasından e, konuşalım istiyorum. Şöyle hareketli başlayalım. Solarvis ne yapıyor Samet Bey? Onu bize bir e, şöyle kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii ki. E, aslında Solarvis'in ne yaptığını a-, aktarmadan önce biraz, e, güneş enerji sektöründen bahsetmek isterim. E, sizlerin de belirttiği gibi Yasemin Hanım, e, enerji sektöründe şu anda güneş enerjisi birinci, e, öncelik durumunda.
Hı hı.
Bunun da temel sebebi hem iklim kaynaklı e, faydaları olması, sürdürülebilirlik faydalarının olması. Diğer taraftan bizim enerji sektöründe L C O E olarak adlandırdığımız bir tabir var. Levelized Cost of Electricity. Yani herhangi bir e, elektrik üretim kaynağının e, yıllara sari elektrik üretme maliyetinin bugüne indirgenmiş e, matematiği aslında. Ve bu perspektifte baktığımızda hali hazırda güneş enerjisi e, sürdürülebilir olmasının yanında en ucuz elektrik kaynağı. E, dolayısıyla bu sebeple güneş enerjisi şu anda enerji sektörünü domine ediyor. Şimdi buradan konuyu şuna getirelim. Güneş enerji sistemi çok esnek, e, güneş enerji santralleri çok esnek bir şekilde kurulabiliyor. Yani hem çok büyük ölçekli santraller kurulabiliyor hem de e, çok küçük, yani bir balkona da e, konulabiliyor. Büyük ölçekli santraller genellikle ticari amaçlı oluyor. Yani üretilen elektrik direkt şebekeye satılarak ticari bir gelir elde ediyor yatırımcı. E, fakat bir de bunun öz tüketim modeli var. Yani özellikle çatılara kurulan güneş enerji sistemleriyle birlikte elektrik tüketildiği kaynakla üretildiği zaman verimlilik sağlıyor. Çünkü e, örneğin e, bir elektrik gidip Atatürk Barajı'nda üretilip evimize gelene kadar bir sürü kayıplar yaşanıyor. Bir sürü bakım süreçleri e, giriyor. E, tüketilen noktada üretildiği zaman bu maliyetlerde tasarruf sağlanmış oluyor. O yüzden e, çok önemli. Biz de aslında bu öz tüketim için kurulan güneş enerji sistemlerinin kurulum sürecini, satış, satış sürecini kolaylaştırıyoruz. Yani şöyle bir örnek vereyim biraz daha canlandırmak adına. Örneğin bir hane halkı, bir ev sahibi çatısına güneş enerji sistemi kurdurmak istediği zaman e, bunun için güneş enerji santrali kurulumu yapan firmalarla temasa geçiyor. Sektörde biz bunları E P C olarak adlandırıyor, adlandırıyoruz. Bu kurulum firmaları e, bu talebe istinaden e, gidip talep üzerine, o proje üzerinde bir çalışma yapması gerekiyor. Yani e, bu çatının hangi bölgesine panel konulacak, bu paneller kaç tane konulacak, konulduğu durumda ne kadarlık bir üretim yapılacak ve bu üretimle birlikte elektrik faturası vatandaşın ne olacak gibi bir sürü hesaplama yapıp bunun maliyeti ve yatırımın geri dönüş süresini sunması gerekiyor. Çünkü öteki türlü vatandaş bunun ne kadar anlamlı bir yatırım yaptığını hiç kafasında canlandıramıyor. Ee, ki bunu yapabilmesi bir sürü farklı aracı kullanmasıyla mümkün oluyor. Gidiyor saha keşfi yapıyor, AutoCAD, SketchUp gibi programlar kullanıyor, P V Sys, P V Sol gibi sektörel programlar kullanıyor. Sonra mevzuatı işliyor. Yani bir sürü e, çetrefilli süreç var ve bu süreç bir gün kadar bir zaman alabiliyor. E, Solarvis'le birlikte bunu hiç sahaya gitmeden e, uydu görüntüleri üzerinden yapay zeka yardımıyla beş dakikalık bir süreçte bu tekliflerin oluşturulabilmesine imkan sağlıyoruz. Bu bizim çekirdek e, yazılımımız aslında. Bunun üzerine inşa ettiğimiz bir dünya var. Aslında bunun yanında firmalar müşteri yönetim süreçlerini kolaylaştırabiliyor, proje yönetim süreçlerini kolaylaştırabiliyor, bayilerini daha etkili bir şekilde e, yönetebiliyor. E, yani içinde bir sürü ek özellik barındıran, temelde ise e, firmaların satış sürecini kolaylaştıran bir yazılım. Biz bu fir- bu yazılımı firmalarımıza lisans bazlı e, sunuyoruz e, ve onlar düzenli olarak kullanıyorlar. Bu şekilde bir e, yapı solarvis.
Yani e, bu süreci dijitalleştiriyorsunuz anladığım kadarıyla ve bunu da bir yapay zeka ile yapıyorsunuz.
Doğru.
Şimdi onu biraz detaylandıracağız ama öncelikle şunu sormak istiyorum. E, sizin yaptığınız e, bu işler sadece e, iş dünyası için değil, bireyleri de mi ilgilendiren bir şey? Yani ben evime bir e, balkonuma, çatıma böyle bir sistem kurmak istesem e, yine sizden yardım alabiliyor muyum bu konuda?
E, alamıyorsunuz Yasemin Hanım. Biz direkt kurulum firmasıyla çalışıyoruz. Siz zaten böyle bir sistem kurdurduğunuz zaman e, lokaldeki, yani kendi şehrinizdeki, ilçenizdeki bir kurulum firmasıyla temasa geçtiğinizde ya da daha büyük oyuncularla, Arçelik Enerjisi gibi oyuncularla temasa geçtiğinizde onlar Solarvis'i kullanarak bu süreçlerini ilerletiyor olacaklar. Size bir teklif gelecektir. O teklifin çıktısı solarvis yazılımıyla çıkıyor olacaktır. Yani direkt sizinle çalışmasak da sizin sürecinize destek oluyoruz.
Anladım. Siz e, güneş enerji santrali kuran firmalara hizmet veriyorsunuz. Kamu kurumları, iş yerleri, iş dünyası ve bireyler G E S kuran firmalara başvuruyoruz. Siz e, G E S kuran firmalarla çalışıyorsunuz, değil mi?
Doğru. Doğru, evet.
Peki o zaman Solarvis'i kurarken e, çözmek istediğiniz e, problemi az çok anladım ama sizi bu dijitalleşmeye itecek en büyük boşluk neydi? Nereden geldi böyle bir girişim aklınıza?
Ee, şöyle çok niş bir alanda çalışıyoruz. Genellikle bu soruyla karşılaşıyoruz. Nasıl böyle bir problemi tespit edebildiniz e, diye. E, çünkü insanın normalde düşüneyim de aklıma gelsin gibi bir e, süreç zor. E, bizde şu şekilde gerçekleşti. Aslında ilk bir enerji sektöründeki dönüşümü gördük ve bunun e, buna güneş enerjisinin liderlik edeceğini e, gördük. Ve güneş enerjisi geldiğinde böyle çok dağıtık sistemler oluşuyor. Yani eskiden biz e, Atatürk Barajı'nda işte büyük santraller, termik santrallerde, doğalgaz çevrim santrallerinin elektriği üretip e, sonrasında şehirde tüketiyorken e, artık üretim noktaları da dağıtıklaşıyor ve bu dağıtıklaşmayla birlikte çok fazla adette santral kuruluyor ve bu satış sürecinin çok zorlu olacağını gördük ve bu perspektifte bunun optimize edilmesi gerekiyor. Bu, burada bir yapıya ihtiyaç var, bir platforma ihtiyaç var. Bakış açısıyla aslında Solarvis'i inşa ettik.
Evet. Şimdi birkaç da sunumunuzdan e, görsel var elimde. Çok da e, genç bir ekipsiniz galiba, değil mi? Siz bir kurucu ortaksınız. E, diğer ortağınızın ismini de alalım mı? Onu da burada e, ismini verelim ister misiniz?
Ee, Enes Berk Karahancer, iki kurucu ortağız, doğru Yasemin Hanım.
Evet, ona da teşekkür ediyoruz. Gençler böyle hakikaten pırıl pırıl işler yapıyorlar. Ee, Samet Bey, anlıyorum ki iklim krizinin en büyük çözüm olacak yenilenebilir enerjiye e, çeşitlerinden biri olan güneş enerjisine geçmek isteyen işletmelere, işte bireylere, e, kamu kurumlarına hız kazandıran bir e, yazılım bu. E, ve bu hız gerçekten çok önemli çünkü uzmanlar diyorlar ki dünyamız hızla ısınıyor ve alınacak önlemlerde bir an önce e, olması gerekiyor. Hız burada çok önemli. Peki siz burada e, yapay zekayı nasıl kullanıyorsunuz?
Şöyle, yapay zeka aslında iş yapış biçimlerinde birçok şeyi değiştirdi. Biz yapay zekayı iki farklı kısımda değerlendiriyoruz kendi içimizde. Hem iş yapış süreçlerimizi yapay zeka ile daha optimize bir şekilde ilerletebilmek hem de ürünümüzün içine yapay zeka elementleri inşa ediyoruz. Bunu biraz açacak olursam, örneğin bizim ürün yazılım kodlama süreçlerimizde fazlasıyla yapay zeka kullanıyoruz. Keza pazarlama ve satış süreçlerimizde kullandığımız bir sürü yapay zeka aracı var. Zannediyorum Solarvis'te yirmiden fazla yapay zeka aracı, toplamda da kırktan fazla yazılım aracı kullanıyoruz. Yani yaptığımız işleri daha otomatize yapabilmek adına. Sizin de belirttiğiniz gibi genç bir ekibiz, yeniliğe açığız e, ve küçük bir ekibiz e, nispeten e, global rakiplerimize ve yaptığımız işin çapına nazaran. E, bunu sağlayabilmek adına içeride bir sürü yazılım e, kullanıyoruz. Bunların da çoğu yapay zeka yazılımları oluyor. Bunun diğer boyutuysa yapay zekayı ürünlerimize entegre etmek. Yani bizim sistemimizde bahsettiğim gibi bir çatıya tekil proje çalışması gerekiyor firmaların. Bunu uydu görüntülerinden yaparken direkt e, konumdaki e, uydu görüntüsünden üç boyutlu çatı modellemesi oluşturulabilmesi adına yapay zeka kullanılıyor örneğin. Ya da yıllık bazda e, bir üretim, tüketim ve depolama e, optimizasyonu sağlıyoruz e, ve buna göre bir fizibilite çıkarıyoruz. İşte e, vatandaşın faturası diyelim ki bin lira, bu bin lira beş yüz lira mı olacak, altı yüz lira mı olacak güneşten sonra? Bataryayla birlikte iki yüz lira mı olacak, üç yüz lira mı olacak? Bunları hesaplayabilmek adına yapay zeka elementleri kullanıyoruz. Ya da verilen teklifte vatandaşın bir sorusu olması durumunda e, vatandaş kurulum firmasına soru sormak istedi mesela verilen teklifin içeriğinde. Direkt yapay zeka bir asistanlık yaparak e, vatandaşa cevaplar sunuyor o firma dilinde. E, bu tür aslında ürünün birçok e, noktasında yapay zekayı e, sunuyoruz.
Hangi süreçleri dijitalleştiriyorsunuz?
E, temel dijitalleştirdiğimiz süreç tekliflendirme süreci. E, onun üstüne aslında e, müşteri ilişkileri yönetimi, proje yönetimi, bayi yönetimi e, gibi farklı aşamaları dijitalleştiriyoruz.
Hı hı. Evet, peki bu dijitalleştirme sayesinde e, G E S projelerinin ortalama karar alma süresi ne kadar kısalıyor?
Normalde bir güneş enerjisi yatırımı ev tipi segmentte iki aylık bir süreç sürüyor. Bizimle birlikte aslında bunu iki haftalık bir sürece indirebiliyoruz.
Evet, gayet e, önemli bir e, zaman bu. Peki Solarvis üzerinden satılan ya da yönetilen projelerin toplamdaki e, karbon azaltım etkisi konusunda bir tahmininiz var mı?
Ee, şöyle, bizim sistemimizde aslında e, şuradan yola çıkmakta fayda var. Ortalama on on iki kilowattlık sistemler kuruluyor solarvis üzerinden. Bunlar bir tipik mesken G E S, evsel G E S gibi düşünülebilir. Bu on on iki kilowattlık G E S'in yıllık altı, altı ton üzerinde karbondioksit salımını engellediğini hesaplıyoruz ve bunu bir çıktı olarak sunuyoruz. Solarvis'te yıllık üç yüz bin adetten fazla proje yapılıyor aslında. Bunun üzerinden gidilebilir. Bunları da düzenli olarak raporluyoruz. Hatta şimdi bu yıl için bir çalışma yapıyor arkadaşlar.
Bir startupsınız siz ee, ama sanıyorum scale-up'a e, ulaştınız mı? Öyle bir süreçte misiniz? E, hem onun cevabını alayım hem de hangi kriterlerle siz startup şemsiyesi altındasınız?
Ee, şöyle, startup bana göre ölçeklenebilir bir iş modelinin olması. İkincisi bunun hızlı bir şekilde oluyor olması. Ee, biz bir konsept olarak aslında bir startup'ız diyebilirim. Çünkü ürün tabanlı bir şirketiz ve aslında burada sunduğumuz ürünü dünyadaki herhangi bir ülkede sunabilme imkanımız var. O ülkeyi direkt ziyaret etmeden ya da ürünlerimizi göndermeden, yani daha rahat bir şekilde ölçekleyebiliyoruz ve bunu hızlı yapma potansiyelimiz var. Yani yazılımla birlikte örneğin aynı anda yüz kişi kullanmaya başlasa da bir kişi kullanmaya başlasa da e, bizim için çok ölçeklenebilir, çok e, hızlı ölçeklenebilir bir model e, sunmuş oluyor e, ürettiğimiz altyapı. E, bir scale up mıyız? Şu anda bir scale up'ız diyebilirim. E, bir scale up olmasının e, koşulu da e, bence artık e, P M F dediğimiz bizim startup ekosisteminde product market fit'in bulunması ve bunun e, daha fazla e, müşteriye e, dağıtılması adına çaba sarf edilme sürecine geçilmesi diye görüyorum ki biz bu aşamadayız. Halihazırda kendi dikeyimizde Türkiye'de bir sektörel standart konumundayız ve globalde ondan fazla ülkede faaliyet gösteriyoruz. E, dolayısıyla Solarvis'i bir scale-up olarak tanımlarım.
Evet, Solarvis üzerinde konuşmaya devam edeceğiz ama aklıma şu anda gelen bir soruyu size yönlendirmek istiyorum. GES'lerin yaratacağı atıklar var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Neticede o da bir atık ve en büyük sıkıntımız da atıklar.
Ee, şöyle, güneş enerji sektörü nispeten ha-, halihazırda sektörü, enerji sektörünü domine etse de nispeten yeni bir sektör. Ee, kendi yaşam döngüsünde baktığımız zaman bir güneş enerji santrali otuz yıl faaliyet gösterebilir, e, olduğu iddia ediliyor. Yani bunlar daha doğrulanmış, e, değil. Çünkü o kadar zaman geçmedi. E, aslında bu
Geçmedi, evet.
ondan sonra devreye girecek konular ve şu anda baktığımızda güneş enerji sistemlerinin yenilenebilmesi adına, yani yeniden doğaya kazandırılabilmesi adına bir sürü farklı startuplar, e, var. Bunlar da buradaki karbon ayak izini geri dönüşüm sürecinde ciddi anlamda, e, azaltıyorlar. Üretim sürecinde bir karbon ayak izi var. Fakat bur-, buraya dair kıyaslamalar var. E, bir termik santralin nasıldır, bir doğalgaz çevrim santralinin ya da hidroelektrik santralin, e, burada güneş yine diğerlerine nazaran çok daha sürdürülebilir kalıyor.
E, yatırımcı neden size yatırım yapsın? E, bunun üzerinde de konuşalım mı biraz?
Tabii, e, yani yatırımın temel enstrümanı, temel kaygısı şüphesiz finansal, e, beklenti olur. Solarvis halihazırdaki ölçeklenebilir modeliyle hızlı bir şekilde büyüyor. Bu büyüme tabii ki Solarvis'in bütün paydaşlarına değer olarak sunuluyor. Bu sadece yatırımcıya değil aslında, e, bir çalışana da bir partnere de, e, sunulan değerler artıyor. Yatırımcı perspektifinde de, e, Solarvis'in hisse değeri sürekli artıyor. Dolayısıyla buradan bir finansal gelir elde etme imkanı var. Bunun yanında Solarvis'in, e, sunduğu çözüm, e, sürdürülebilirliğe geçişte, sürdürülebilir enerjiye geçişte ki enerji sürdürülebilirliğin en önemli bacağıdır. E, bir, e, unsur, bir, e, yani liderlik etme iddiası var Solarvis'in bu sürece. Dolayısıyla Solarvis'e yatırım yapıyor olmak aslında, e, dünyamıza bir yatırım yapıyor olmak, dünyanın sürdürülebilir olmasına bir yatırım yapıyor olmak demek. E, bu ikisini sıralayabilirim.
E, yatırım aldınız mı Samet Bey?
Evet, e, biz iki bin yirmi üç Eylül'de ilk yatırım turumuzu kapattık. E, takiben aslında ürünümüzü uçtan uca bir hale, e, getirebildik. E, ve şu anda da aslında bir yatırım kapatma sürecindeyiz.
Hmm. Hayırlı olsun diyorum. E, ben bu girişimi bir iklim teknolojisi girişimi olarak değerlendiriyorum. Bilmiyorum ne diyorsunuz. E, ve e, şu anda yeni yola çıkacak bir iklim teknoloji girişimcisine e, nasıl tavsiyeleriniz olur?
Evet, ilk vereceğim tavsiye şu olur. İklim teknolojileri, e, sürdürülebilir sistemler olması sebebiyle çok fazla, e, kamu, kamuoyunda yankı uyandırıyor. Fakat bir iklim girişimi, e, Bir girişim sonuç olarak, yani bir işletme aslında ve bir işletmenin e, temel olayıysa e, para kazanmak e, ve bu sağlanmadan diğer etmenlerin çalışmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ilk vereceğim tavsiye e, kesinlikle yani bir işin e, makyajından ziyade bir işletme olup olmadığına dair fizibilitenin doğru yapılması ve buna yönelik çabalar sarf edilmesi. Yani buna örnek verecek olursam diyelim ki iklim girişimcisi girdi olaya e, ve kendi fikriyle bir sürü ödül topluyor. E, fakat bir noktada bu ödüller bitiyor. E, satışa odaklanılmadığı durumda, müşteriye değer üretilmediği durumda sürdürülebilir bir yapı olmamış oluyor. Yani aslında kişi kendini kurtarmadan vatanı kurtarmaya çalışırsa burada bir başarısızlık olabiliyor. O yüzden ilk tavsiyem e, kendini kurtarmalarına ve buna yönelik iş modellerine e, efor sarf etmeleri olur.
Peki size sorduklarında en basit bir şekilde nasıl anlatıyorsunuz Solarvis'i?
E, bu zor bir soru. Solarvis'i e, aslında ailem de soruyor, oğlum sen ne iş yapıyorsun diye.
Çünkü şöyle düşünün Samet Bey, işte annemiz babamız oğlunuz ne iş yapıyor diye sorduklarında, şimdi eskiden çok kolaydı. Benim de işte iki kızım var. Ne iş yaptıklarını anlatmakta çok zorluk çekiyorum. Ee, ama kendimce böyle basit cümleler kurdum. Ee, bunu anneler, babalar işte ya da bireyler ya yoldan <laughs> geçen biri e, basitçe anlatabileceğiniz bir cümle hiç düşündünüz mü?
Ee, şunu söyleyebiliriz. Kurulum firmalarının daha çok güneş sistemi satmasını sağlıyoruz gibi bir söylem olabilir zannediyorum.
Süper. Evet. <laughs> E, güneş enerji santrallerinin daha fazla yaygınlaşması için e, bürokratik işlemleri kısaltıyoruz olabilir belki.
Evet, bu, bu da güzel, bu da güzel, evet. Bu daha güzel hatta Yasemin Hanım. Teşekkür ederim. Bunu kullanayım. <laughs>
<laughs> E, benim soracaklarım bunlar. Son cümlelerinizi alabilirim isterseniz.
Ee, çok teşekkür ederim. Böyle bir program e, ülkemiz için çok değerli. Beni de davet ettiğiniz için e, tekrardan teşekkür ederim. E, umuyorum e, bu performansla devam edilir e, programa. Yapabileceğimiz bir şey olursa her zaman hazırız.
Ben çok teşekkür ediyorum ve e, güneş enerjisine geçiş e, doğru teknolojiyle çok daha hızlı ve erişilebilir hale geldiğini anladık sizin girişiminizde. E, solarvis bu dönüşümü e, pratikleştirerek sürdürülebilir geleceğe de katkı sağlıyor anladığım kadarıyla. E, ben de izleyicilere izledikleri için teşekkür ediyorum ve gelecek bölümlerde iklim çözümlerini konuşmaya devam edeceğiz diyorum ve bizi takip edin diyorum. Samet Bey, siz de arkadaşlarınıza, etrafınıza e, programımızı izletelim lütfen. E, daha çok kişiye duyuralım sesimizi.
Mutlaka.